Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün World Soccer Champs ile karşınızdayız. Bu kanaldan videolara yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her gün video gelsin diyenler var. Görüyorum yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her gün video atmaya çalışacağım bu kanalda da, bilginiz olsun. Onun için güzel bir like'a ihtiyacımız var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi en son biliyorsunuz Galatasaray kariyeri ile devam ediyorduk. İstanbulspor'dan Galatasaray'a geçmiştik de hiç maç yaptık mı hatırlamıyorum ya. Vallahi hiç. Böyle bakayım bir şeye. Neredeyiz arkadaşlar? 7. Oha lan, 7. sıradaymışız. 38 puanımız var. Lider İstanbulspor arkadaşlar. Bıraktığımız gibi lider olarak duruyor. 7 tane gol yemişiz bak. 55 gol atıp 7 gol yemişiz arkadaşlar. Öyle mi? Aynen. Neyse. 38'e 58, arada 20 puan var. Bakalım ligin sonuna kadar bu 20 puanı kapatabilecek miyiz? Ulan şu Süper Lig'de bir şampiyonluk göremedik ya. UEFA Kupası'nı aldık. Şu Süper Lig'de bir şampiyonluk göremedik abi. Takım yönetimine gelelim. Niye herkes yorgun abi? Niye? Niye yani? Bana mı denk geliyor bu? Bütün takım yorgunken ama bir şey yaptıydık herhalde ya. Birkaç maç yaptıydık arkadaşlar. Kupa maçı falan öyle bir şeyler yapmıştık diye hatırlıyorum. Şimdi orta sahaya şu Kerem Aktürkoğlu'nu bir koyalım. Şu Demir. Kim bu? Yusuf Demir mi? Aynen, Yusuf Demir'miş arkadaşlar. Başka sağlam bir orta saha var mı? 76'lık şu var. Kimdi bu? Yunus Akgün aynen. Zuculini diyor arkadaşlar. Oraya da şu Mitchio'yu koyalım arkadaşlar. Rashica'nın yerine de kimi koyalım? Kimi koyalım? Kimdi bu? Ferhat Kaplan diyor. Yani ondan başka da adam yok zaten arkadaşlar. Onu koyacağız tabii ki de şöyle. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Şimdi Kayserispor karşısında karşılaşmaya çıkıyoruz. İlk Süper Lig karşılaşması olabilir arkadaşlar. Atlamayacağım, oynayacağım. Bakalım. İyi oynayan kazansın diyelim. Tabii ki de iyi oynayan biz olalım arkadaşlar. Derken Yunus Akgün dakika 1. Cenabetlik 1. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dakika 1 cenabetlik 1. Oğlum ben seni dakika 1'de sakatlan diye mi oyun aldım? Allah kahretmesin ya. Şu sen gir lan bari. Emre Kutlu. Başka adam kalmadı arkadaşlar. Herkes yorgun yani. Yapacak bir şey yok. Evet, ilk tehlikeli atak bizden. Az önce de ilk tehlikeli atak bizden sanmıştım da. Meğersem abi adam sakatlamış. Dön abi şöyle. Şöyle gel adım adım. Çapraz. Osmanlı taktiği. Şöyle. Oğlum nasıl kapatıyorlar lan bunlar? Kayseri'ye bak. Bu kadar iyi oynuyordun madem. Şampiyonluğa oynasan abi. 1-0. Bırak onu bunu bırak. Tamam 1-0. Hadi. Dakika 15'ler 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Şöyle birazcık yerimi değiştireyim ben. İstanbulspor Fenerbahçe karşısında yine öne geçti arkadaşlar. Yani abi oraya da süper takım kurduk biliyorsunuz. Böyle 2-0 oldu. Mitchell. Yani Lewandowski, Pogba, bir sürü adam aldık arkadaşlar biliyorsunuz İstanbulspor'a. Galatasaray'a da alırız ya. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Kimleri alalım? Tavsiye edeceğiniz isimler varsa yorumlara bir yazın bakalım kimler gelecek. Kayseri'nin tehlikeli atağı. İlk tehlikeli atakları umarım gol olmaz. Kaleci Sarkik.
O nasıl bir isim ya? Sarkik. Evet, dakika 63'ler bir oyuncu değiştireyim mi diyeceğim de arkadaşlar yedeklerde oyuncu değiştirecek adam yok ama defansta şöyle Abdülkerim Bardakçı'yı koyalım. Ondan sonra defans başka kim var? Bu adam bayağı yorulmuş. Nelson. Onun yerine bunu koyalım arkadaşlar. Başka sağlam adam kalmadı. Forvet değiştirebiliriz. 69'luk. Hadi lan gel lan hadi. Hüseyin Ateş. Hadi bakalım sana bir fırsat doğdu Kayseri karşısında. Evet. Hüseyin Ateş iyi değerlendir kardeşim. Mükemmel değişiklik be. Değiştirdiğimiz adam girdi. Oyuna golünü atıyor arkadaşlar ve buradan vurayım mı lan? Şöyle buradan denedim. Oh, direkten döndü. Tekrarla. Tekrarla baba. Bu sefer buraya. Of, yine direkten vur. Hüseyin Ateş. Yıldızlaşıyor abi. Dakika 70'ten sonra girdi, yıldızlaştı adam valla. Yine direkten döndü. Fırsatçılığını konuşturdu Hüseyin Ateş. Ve durumu 4-0'a getirdik arkadaşlar. Kayseri karşısında kazanıyoruz. İstanbulspor ne yaptı? Fenerbahçe'yi 1-0 yenmiş ya. Vallahi adamlar abi hala kazanıyor. 41-61, 20 puanlık fark hala devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yunus Akgün sakatlık nedeniyle 3 hafta forma giyemeyecek diyor. Yani şaşırtık mı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Biz şöyle şu oyuncuları yerlerine falan bir alalım bakalım. 72'lik adam dursun abi. Defansta kim vardı? Koko diyor arkadaşlar. En düşük defans kim? Oğlum bu adamlar kendi kendine değişti mi? He? Kendi kendine değişti mi bunlar? Defans 75. Abdülkerim sen burada dur. Ondan sonra bakalım şöyle kim var orta sahaya koyacağımız. 82 Torreira var abi. Nasıl değişti? Oliveira'nın yerine Torreira girsin. Oliveira çünkü birazcık yorgun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Puma diye bir oyuncu var burada. Puma. 73'lük Puma'yı alalım arkadaşlar. Ondan sonracığıma başka kim var? Başka alacağımız güçlü oyuncular var da yorgun veya sakat olarak. Oha, Anderlecht karşısındayız arkadaşlar. Ne karşılaşması bu? Ne maçı lan bu? Belçika birinci küme bilmem ne, tamam. Adamın yerini gösterme. Bu ne karşılaşması? Avrupa Ligi. Devam. Anderlecht deplasmanındayız arkadaşlar. Nefesler tutuldu. Galatasaray'a başarılar diliyoruz ve ilk düdük çaldığı maça Anderlecht mi? Kim başladı? Biz mi başladık? Orayı görmedim, kaçırdım. Evet, Anderlecht'i yenmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada grupta üçüncüydük yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray'a gelir gelmez bir bakmıştık. Böyle tam oyunu durduruyordum. Kaleci mi lan bu? He? Ha değilmiş, pardon. Geri dön baba. Puma.
Puma, Adidas, Nike. Şuradan vur. Mermi gibi ulan, nasıl vurduk be. Puma'nın golü, dakika 27. 1-0 öndeyiz. Anderlecht karşısında Betis 3-0 yaptı. Oha. 4-0 yaptı. Yok mu arttıran diyor. İlk yarı 4-0 önde arkadaşlar Real Betis. Şöyle bakalım takımda yorulan var mı? Basınç normal. Tamam. Bu şekilde bir ilerleyeceğim arkadaşlar. Muhakkak bir tane gol yiyeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden ikinci golü her an bulursak ki tehlikeli hata yakaladık. Hocam şuradan vurursan atarsın gibi geliyor. Puma. Puma. Mükemmel aşırtma. Mükemmel aşırtma. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Tam uzanamayacağı noktaya nişanladık. Durumu 2-0'a getirip birazcık rahatlıyoruz. Dakika 70'ler. Durdurdum. Oyuncu değiştireceğim arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'nun yerine şu adamı alalım arkadaşlar. Yusuf Demir'i alalım. Ondan sonra defansif yapıyoruz. Basınç normal olsun bakalım. 2-0'a yatalım derken umarım adamlara farkı kapattırmayız. Mükemmel müdahale be. Helal lan size. Anderlecht deplasmanında 2-0 öndeyiz. Bakalım. Aynen, karşılaşma 2-0 kazanıyoruz. Hemen gruba bakacağız arkadaşlar. Grupta ikinci sıraya yükseliyoruz. Şimdi son maçlar mıydı bunlar? 2, 4 aynen herhalde son maçlarda arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Çıktık mı? Ne oldu? Ne oldu lan şimdi? Hemen bakacağız arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum bunu gösterip durma ya. Oha, ne oldu lan? İstanbulspor ne yapmış öyle? 64. He, bir maç fazlası var. Tamam. Şimdi Kasımpaşa. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Süper Lig, Süper Lig. Ulusal Kupa geç geç Avrupa Ligi. O PSV ile eşleşmişiz ha. PSV Eindhoven'la oynayacağız arkadaşlar. PSV'ye kadar bayağı bir karşılaşma var. Ben şu karşılaşmayı bir atlayayım arkadaşlar. Şu an için 1-1, 2-1. Nasıl oluyor ya 2-1? Abi nasıl yeniliyoruz ya? Bu sene şampiyon olamayacağız zaten arkadaşlar. En azından şeye odaklanmak istiyorum. Ya kupaya, ulusal kupaya ya da ulusal kupa mı? Süper Lig. Göztepe karşısında kendi evimizdeyiz. Atladım karşılaşmayı 1-0, 2-0 zoruyla. Zoru zoruna arkadaşlar. 2-0 karşılaşmayı kazandık. Avrupa'ya odaklanacağım bu sene. Zaten bu noktadan sonra oğlum yine mi sakatlandık? Yine mi sakatlık var ya? Kim var abi defans başka sağlam koyacağımız? Bir tane adam vardı. İyileşti mi o? Yok. Yunus Akgün de orta sahaydı. Sen gel lan. Tamam. Takımımızın şeyi, enerjisi iyi. Antalyaspor karşısındayız. Maçı atlayacağız arkadaşlar. Şöyle atladık bakalım deplasmanda. Antalya zor bir deplasman, 2-1 3-1. Yani zor bir deplasman dedik de Galatasaray'ın Galatasaray'la kalmamış arkadaşlar. Ve Fenerbahçe mücadelesi. Muhteşem derbiye hoş geldiniz arkadaşlar.
Atlamayacağız tabii ki de. Kendi evimizdeyiz. Fenerbahçe karşısında nefesler yine tutuldu. Muhteşem mücadele birazdan başlayacak. Derbiye hoş geldiniz ve son düdük, aman pardon, <laughs> İlk düdük çaldı. Karşılaşmaya başladık. İyi oynayan kazansın. Fair play çerçevesinde bir mücadele olsun arkadaşlar. Dakika 15'ler. İki takım da birbirini tartmakla ilgileniyor derken Galatasaray ilk hata yakaladı. Puma. Şöyle vuracağım. 1-0 öndeyiz be. Fenerbahçe karşısında kendi evimizde 1-0 öndeyiz arkadaşlar ve dakika 23 2-0 için geliyoruz. Puma. Kaleciyle karşı karşıya Puma. Boşluğu buldu. Mükemmel gol. Farkı 2'ye çıkarıyoruz dakika 23. Rahatlıyoruz biraz. Fenerbahçe karşısında dakika 28 3-0 için geliyoruz arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. Bir sağ bir sol. Şuradan vuracağım. Direkten döndü. Ah be, ah be. Bunu da atıp fiş çekmek istedik ama olmadı. Beşiktaş 2-0 önde Rize karşısında. Gençler Birliği 1-0, Ankara Gücü 2-0 derken maça odaklanalım hocam. Hocam maça odaklanalım hocam. Sarkic. Vallahi farkı 1'e indiriyorlardı. İlk yarı 2-0 önde kapatıyoruz. Güzel bir skor bizim için ama dakika 50'de Fenerbahçe tehlikeli geliyor bu sefer de. Kaydık. Uzaklaştır 40 numara. Uzaklaştır abi. Antalya 1-0 önde. Bizi yenmişti en son biliyorsunuz. Derbide 2-0 öndeyiz. 2-1 oldu Beşiktaş karşılaşması. Dakika 70 durdurduk arkadaşlar. Şöyle bakalım. Çok yorulan var mı? Şöyle çok yorulan yok ama şu adamların yerine değiştirebiliriz arkadaşlar. Defans değiştirmeyeceğim. Bugün Fenerbahçe bizim defansımızı pek yoramadı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 2-0 güzel bir skor. Fenerbahçe karşısında derbiyi kazanma açısından arkadaşlar. Oliveira. Sergio Oliveira sokuluyor. Pozisyon aradı kendine Oliveira. Karşı karşıya kaleciyle ama hadi lan yürü lan. Yürü lan. Vur şuradan. Sergio Oliveira maymuna çevirdi defansı, maymuna. 3-0. Dakika 80'ler, 85'ler. 3-0 bitiyor mu? Fenerbahçe en azından bir gol dedi. Of. Sarkic 90'dan çıkarttı. Ve muhteşem derbiyi kazanıyoruz 3-0 arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fenerbahçe yapacak bir şey yok. 3. sırada olmasına rağmen abi İstanbulspor ne yaptın be kardeşim be? Ne yaptın be? 47-76 bu arada arkadaşlar. Maç eksiğimizle 19 puan fark var yanlış hesaplamadıysam. 47-57 aynen 19 puan fark var. İki tane salakça Antalyaspor ve Kasımpaşa karşılaşmalarını kaybettik. 47-53 olacaktı puanımız şu an. Eksik maçımızda kazanırsak 56 olacaktı arkadaşlar. Yani ilk 3'te 4'te yer alacaktık.
Oha 47, 57, 67, 77, 29 puanmış lan bu, 29 puan. Oha 30 puan fark var ve PSV Eindhoven mücadelesi. PSV Eindhoven mücadelesi arkadaşlar. Oliveira 75 gen. O beklesin yedekte. Defansta 73'lük Boye, Sasha Boye var. Hangisi hızlı abi? Hangisi iyi? Dakika diyorum ya. Yaşı 27 Sasha Boye. Hız 76 74. Tamam, Sasha Boye'yi koyacağız arkadaşlar oraya tabii ki de. Ondan sonra PSV maçı öncesi son kontrolleri yaptık. Takıma enerji bassak mı? Yok, gerek yok. Ve şöyle deplasmandayız arkadaşlar. 4-3-3 ile oynuyorlarmış. Oyna diyelim bakalım. Yine nefesler tutuldu. Yine bir Avrupa karşılaşmasında PSV Galatasaray mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. İyi oynayan kazansın sloganıyla çıktığımız bu Avrupa yolculuğunda umarım deplasmanda PSV'yi yeneriz arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. İlk düdük şöyle çalsın ve mücadeleye başlasın PSV'nin vuruşuyla. Dakika 10. Henüz tehlikeli hatamız yok arkadaşlar. Deplasmanda berabere bile kalsak bizim için güzel. Çünkü kendi evimizde PSV'yi parçalamayı düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Böyle havadan Rashica'dan güzel bir pas Puma'ya. Galatasaray'ın en tehlikeli oyuncularından biri Puma. Buradan vursak mı abi? Şuradan denedik. Puma vurdu 1-0. Puma vurdu 1-0. Rashica'nın asisti. Puma'nın golü. PSV karşısında 1-0 öndeyiz. Deplasmanda bu sefer PSV'ye geliyor tehlikeli. Kay abi kapatın önünü, kapatın önünü, kapatın önünü. Çok güzel be. Sasha Boey zaten oraya ışınlandıydı. Fark ettiniz. Wolfsburg 3-0 yeniyor Braga'yı. Liverpool, oha Liverpool falan var oğlum. İlk yarı 1-0 önde kapatıyoruz. Marsilya yeniyor Feyenoord 2-0. Liverpool 3-0 yaptı arkadaşlar. Dakika 70'lere doğru gelirken tam durduracaktım. PSV'nin tehlikeli hata kaydık. Havadan pas geldi. Önünü kapatın hocam. Önünü kapatın hocam. Önünü kapatın. Gol yiyeceğiz. Önünü kapatın. Dakika 70'te durduracağım tam. 71'de durdurduk. Bakalım yorulan var mı? Kerem Aktürkoğlu yorulmuş. Şuraya onu alalım. Ondan sonra Oliveira'yı arkadaşlar Torreira'nın yerine alalım. Mitchell'ın yerine de Yusuf Demir alalım arkadaşlar. Puma yorulmuş. Onun yerine de Tayfun Karakaş'ı alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir değişiklik yaptık. Defans çok yorgun olmadığı için onları ellemedim şu an için. Bakalım neler olacak son dakikalar. Eyvah abi eyvah. Bir beraberlik tabii ki de iyi bizim için ama neden kazanmak varken berabere kalalım abi? Neden? Uzaktan vuruş direkten döndü. Sacha Boey. Kapat orayı koçum. El var dediler. Oyna dedi hakem. Sacha Boey. 10 dakikalarda tehlikeli geldi PSV ve bir tehlikeli atak daha. Kay abi. 1-1. 1-1 1-1. Basıncı yükselt abi son dakikalarda. Bir tane atarsak güzel olur. Eyvah sakın. Sakın PSV'nin son dakikalarda iki tane üst üste atağı. Hayır. Hayır. Hayır.
Yoruldum. Yemin olsun yoruldum arkadaşlar. Deplasmanda beraberlik iyidir. Kendi evimize kaldı arkadaşlar tur. İlk turu Trabzon mu? Şuraya bakalım PSV ile ne zaman yapacağız? Trabzon'dan sonra PSV, ondan sonra Konferans Ligi son 16 diyor arkadaşlar. Oğlum ben kiminle oynayayım, ne yapayım anlamadım ya. Bas. Bu ne karşılaşması? Süper Lig. Atla lan maçı hadi. 1-1. 2-1. Güzel. Trabzon'u Sacha Boey ve Puma'nın golleriyle arkadaşlar 2-1 yeniyoruz. Trabzon'un tek golünü kaydeden Maxi Gomez oldu. Güzel karşılaşma oldu. Ve 3 puanla ayrılmayı başardık. 50 puanımız var. Adamın 79 puanı var ve İstanbulspor'un. Vay arkadaş be. Takımı ne hale getirmişiz haberimiz yok arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Nelson sakatlıktan döndü. Tamam birader. Şimdi evet arkadaşlar, PSV karşılaşmasını muhakkak geçmemiz gerekiyor. PSV'yi yenmemiz gerekiyor, öyle söyleyeyim. Yunus Akgün burada niye oynamıyor abi? Sakattı değil mi? Onu unuttuk koymayı. Şimdi hatırladığımız iyi oldu. Nelson'un sakatlandı. Sakatlanması hiç iyi olmadı. Şöyle basalım abi. Bassana oğlum. Kurtarılacak sakat oyuncu yok mu? Bu kim? He. Enerji basalım hocam o zaman. Nelson sen şöyle gel. Sana ihtiyacımız var birader. Ondan sonra Oliveira yedekte dursun. 76'lık kaleci Christian. Oğlum biz bunu niye oynatmıyoruz lan? 75'lik adam oynatıyoruz. Christensen var burada. Vay arkadaş be. Bir kaleciye bir bak bakalım değil mi? Kim var? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Puma. Tamam siz oradasınız. Bakıyorum abi Rashica falan. Son kontrolleri muhakkak yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü PSV karşılaşmasında muhteşem bir oyun oynamamız gerekiyor. Kendi evimizdeyiz. İlk maç 1-1 sonuçlanmıştı biliyorsunuz. Bu sefer bakalım kendi evimizde PSV karşısında turu geçebilecek miyiz arkadaşlar? İlk düdük çaldı ve dakika 1 PSV'nin hata 1. Kay hocam, kay hocam. Vurdurmayın abi, sakın vurdurmayın. Kaleci Christensen. Atamayan atarlar sloganı umarım işler. Evet. Şimdi birazcık sokul baba. Şöyle sokul baba. Biraz daha gel baba. Şöyle gel baba. Şöyle gel baba. Şurayı orta yap baba. Duraklama oğlum. Ya oğlum bak ben ona basmadım. Vur. Kale boş vur. Kale boş vur Puma. Böyle bak ulan bala mala gol attık ha. Hile yaptık. Vallahi kaleci bu tarafa yattıydı. Kale boştu. 1-0 dakika 7. Eyvah. Erken kaydık, erken kaydık, erken kaydık. Oğlum adam maymun etti bizi be. Mükemmelsin Dubai's. Mükemmelsin 1-0. Hala PSV geliyor abi. Hala PSV Oha.
Oha. Oğlum o nasıl goldü lan? 1-1 oldu. Bizim defans nerede kardeşim? Ay abi. Ay abi vurdurmayın, sakın vurdurmayın. Christensen. Vallahi adamların attığı golde kalecinin yapacağı hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ben bekle abi, ben size yapacağımı biliyorum. Mükemmel müdahale. Basıncı bir yükselt baba. Kendi evimizdeyiz. Haydi taraftarlar. Haydi taraftarlar. PSV karşısında turu geçmemiz gerekiyor. Dakika 38, tehlikeli geldik. Mükemmel çalım. Şöyle Roman Grishko. Çapraz sokuluyoruz arkadaşlar. Şöyle sokuluyoruz. Biraz daha gel. Şuraya bir orta yap. Puma. Boşluk arıyor Puma. Şöyle gel hocam. Şöyle vur hocam. İşte bu be. Taraftarın desteğiyle 2-1 öne geçiyoruz. Dakika 38 PSV karşısında. Bakalım turu geçen taraf kim olacak arkadaşlar. Kendi evimizde bu karşılaşmayı, bu turu vermeye hiç niyetimiz yok. Elimizden geleni görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz. Liverpool'da var ya, Augsburg'un ağzına sıçtı. İlk maç 3-5 tane attı, adam hala deplasmanda gol sallıyor. Neyse onu bırak abi. Şimdi bu karşılaşmaya odaklan. Durdur abi. Durdur. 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 Şimdi Oliveira sen şuraya bir gel. Sakin. Sakin arkadaşlar, sakin. Sakin, maç bizde. Heyecan yapmayın bir saniye. Sen şuraya gel. Bir dakika bak, beni de heyecanlandırıyorsunuz. Yanlış oyuncu değiştireceğim şimdi. Kim? Kaplan. Kaplan, Ferhat Kaplan, tamam. Ondan sonra defanstan Dubois'i değiştirebiliriz arkadaşlar. Defans Sacha Boey. Sen böyle gel kardeşim. Başka değişiklik kaldıysa Puma'nın yerine kalmamış. Tamam. Devam baba. Devam, bas. Bas. 3'ü. 3'ü at hadi. 3'ü at rahatla. Dakika eyvah yemeyin. Bak yemeyin. 3'ü at rahatla dedim. Ye demedim abi. Kim lan o? Sacha Boey. Abi müdahaleyi gördünüz mü? Ve son anda 2-1 kazanıyoruz. PSV'yi eliyoruz arkadaşlar. Turu geçen taraf Galatasaray oldu. Marsilya, Nice, Monaco, Sporting Lisbon, Salzburg, Galatasaray, Wolfsburg ve Liverpool turu geçen taraf oldu. Bakalım kiminle eşleşeceğiz? Konferans ligini geç abi. Şu an onlarla uğraşamayız. Ligi zaten geç abi. 30 puan adam takmış geçmiş. Şimdi ne oldu? Şampiyonlar Ligi. Oğlum biz ne oynuyoruz ben anlamadım. Şampiyonlar Ligi mi oynuyoruz? Avrupa Ligi mi oynuyoruz? Konferans Ligi mi oynuyoruz? Şu an Inter diyor oğlum lan. Ne Inter'i lan? Edin Dzeko orada mı? Edin Dzeko orada mı arkadaşlar? Gençler Birliği diyor. Atla abi şu maçı. PSV yorgunluğu var üzerimizde ama onun gazıyla 2-1 bu karşılaşmayı da kazanıyoruz. Avrupa'da 2-1. Burada 2-1 arkadaşlar. Tamam. Şimdi kiminle oynayacağız? Oğlum Şampiyonlar Ligi falan diyor bu ya. Avrupa Ligi diyor. Inter'le eşleşmişiz abi. Inter kim var bunlarda? Martin Novak, Lukaku, Martinez, Hakan Çalhanoğlu, Barella, Van de Beek, Brozovic, oho oho, De Vrij, Di Marco. Bok yedik. Evet arkadaşlar, Inter karşılaşmasında bakalım neler yapacağız. Son iki bölümde bu karşılaşmayı sizlere yayınlayacağım. Yarın hemen bir sonraki gün video gelsin diyorsanız güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.